Merhaba, ben Mehmet Can Demir. Rüya konusuna devam ediyoruz. Bundan önceki videomda güzel rüya göremiyor olmanın insan için bazı sıkıntılara, sorunlara işaret ettiğinden bahsetmiştim. Bu bölümde inşallah güzel rüya görebilmek için neler yapılabilir, yapılması gerek, neler terk edilmesiyle vesaire konularından bahsedeceğiz. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyanın ölümün küçük kardeşi olduğunu söyler. Bediüzzaman'ın da bir sözü var. Der ki rüya misal aleminin gölgesidir. Misal de berzah aleminin gölgesidir ki bunlar ahirete ait alemler, parçalardır. Yani biz şunu anlıyoruz bu sözlerden, o hadisten. Rüya aslında ahiret alemlerine girmek demektir. Yani ahiret ile ilgili avantajlı neler varsa güzel rüya görmek için de yine geçerli eylemlerdir. Burada bizim en büyük dayanağımız tabii ki Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Cenab-ı Mevla bir ayette buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifa ve rahmetun lil mu'minin. Yani biz diyor müminlere Kur'an'dan şifa ve rahmet indiriyoruz. Başka bir ayette ela bi zikrillahi tatmainnul kulub buyurur Rabbimiz. Yani kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur, tatmin olur. Allah'ın zikri de Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Bismillahirrahmanirrahim İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Zikir yani Kur'an'ı biz indirdik, onu muhafaza edecek olan da biziz. Ve buna benzer çok ayetler var. Yani neticede bizim Cenab-ı Mevla'ya sırtımızı dayamamız manasındadır Kur'an'a sarılmamız. Bir ayet daha zikredeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Yani beni anın, beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Size verdiğim nimetler var. Onlara mukabil şükredin, küfür etmeyin, nankörlük etmeyin. Şimdi insanın güzel rüya görebilmesi öncelikle kalbindeki huzur ile ilgilidir. Kalbe huzur da ilk okuduğum ayet kaynağı söylüyor. Yani Kur'an'dan o huzur gelecek. Rabbimiz bize Kur'an vesilesiyle şifayı ve rahmeti gönderiyor. Bununla beraber bazı tasavvur ve eylemlerimiz de yine mahiyetimizdeki ışığın parlamasını ya da sönmesini netice getiriyor. Şimdi parlamasını netice getiren bir hadis-i şerif var. Buyurur ki Ena inde husnü zanni abdi bi. Yani ben diyor kulumun hakkımdaki hüsnü zannına göre ona muamele ederim. Yani Rabbimiz tabi kanun Allah'a ait kanundur. Yani peygamberin ağzıyla bize bildiriyor. Allah'ın alemde cari olan bir kanunudur. Kim ki Allah hakkında hüsnü zannederse Onun rahmetinden ümit varız, güzel şeyler nasip olacak inşallah derse, öyle düşünürse, kalbinden bu şekil geçirirse, pozitif enerjilerin canlanmasını sağlayacağı için hayata da pozitif şekilde sirayet edecek, yansıyacak ve bu bizim bütün mahiyetimizi kaplamaya başlamasıyla beraber gördüğümüz rüyalara da sirayet edecek. Kalbin üstünde ağırlık, karanlık olan bazı nahoş eylemler vardır, bazı nahoş nazarlar vardır. Mesela bunlardan bir tanesi gereksiz nefret, bir tanesi kibir, bir tanesi haset. Yani nefret kalbin üzerinde karanlık, katı bir yüktür. Aynı şekilde kıskançlık dediğimiz haset, aynı şekilde yeis, ümitsizlik, yani Allah'ın rahmetinden ümidin kesilmesini Allah zaten yasaklamış. Ancak kafirler Allah'ın rahmetinden ümidini keser diye ayet var. Ondan sonra kalbin parlamasını sağlayan zikirler var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Mâ kultu ene ve nebiyyune min kabli la ilahe illallah" diyor. Yani benim ve benden önce gelen bütün peygamberlerin en faziletli, efdal olan, üstün olan sözü La ilahe illallah'tır. Yani senin her bir la ilahe illallah deyişin Rabbinin yüceliğini bütün aleme duyurmandır. Kalbinin ihtiyaç duyduğu manevi gıdayı almandır. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerine her daim bakiyatus salihat deniliyor bunlara. Bu zikirleri okumalarını telkin etmiş. Onlara bunu okumaları için her daim tavsiyelerde bulunmuş. Çünkü bu söz ahirette cennetin meyveleri şekline dönüşeceği gibi dünyada da insanın korkularına, insanın antidepresan almasına sebep olan o streslerine, o kaygılarına birebir şifadır yani. Sırtını sen bu vesileyle Rabbine dayıyorsun. Aleme güzel bakarsan güzel neticeler olur. Bir sözünü zikredeyim Bediüzzaman Hazretlerinin. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen güzel rüya görür, güzel rüya gören hayatından lezzet alır der. Bir ayet daha zikredeyim. Ahsin kema ahsenallahu ileyk. Başka bir ayet. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Yani Allah sana iyilik ettiği gibi sen de iyilik et, başkalarına yardımcı ol. Ondan sonra Allah muttakilerle ve iyilik edenlerle beraberdir. Şimdi bu vesi, bu şekil eylemler, bu şekil hareketler, bu şekil nazarlar insanın mahiyetindeki müsbet dediğimiz ahirete yönelik pencerelerin önündeki perdeleri çektiği için, rüya da ahiret alemlerinden bir parça olduğu için O açık pencerelerle ahiretteki levhaları daha nezih, daha berrak şekilde insan görebilir. Zikir, dua çok çok önemlidir. Dua ile ilgili şöyle bir ayet var. Kul ma Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'bu bikum rabbi levla duaukum diyor Cenab-ı Mevla. Söyle onlara ey peygamber, eğer duanız olmazsa Rabbim size niye önem versin? Demek ki eğer bizler dua etmezsek Rabbimizin bize önem vermesini de engellemiş oluruz yani. Dua ahiretteki sevabın dışında dünyada da çok büyük kazanç verir insana. Mesela dua eden şöyle bir düşüncesi olur. Biri var ki beni işitiyor, her kalbimden geçen en ufak hatıratı dahi biliyor, bütün ihtiyaçlarımı yere, yerine getirebilecek bir kudrete sahiptir. Benim iyiliğimi benim istediğimden daha fazla istiyor. Rahmeti bütün kainatı kuşatmıştır. Vesiat rahmeti ala gadabi diye bize buyurur. Rahmetim gazabımın önüne geçmiştir diyen, bütün aleme merhametiyle tecelli eden bir Rabbi Rahim vardır. Yani olayın merkezinde insanın kalben huzurlu olması var. İnsanın kalben huzurlu olabilmesi de fefirru ilallah ile mümkündür. Yani Allah'a koşmakla, Allah'a yönelmekle, daha fazla Allah'ın kelamına mesai harcamakla, o ilahi mesajın içindeki sırları daha çok öğrenmek için mücadele et, etmekle ilgili bir şeydir. Stresten, kaygılardan, depresyondan, yani insanı manen yıkan zehir pozisyonundaki durumlardan ki en ağırı yeis yani ümitsizliktir. Ümitsizlikten kurtulmak suretiyle daha pozitif bir insan oluruz Allah'ın izniyle. Bu daha pozitif insan olmaklığımız beraberinde kalbimize huzuru da getirir. Daha çok hayırlar, daha çok sevaplar işler, daha az günahlar. Günahı işlememeye çalışır ama işlersek de daha bazen olmuyor yani insan günahsız olamıyor. Çünkü formatımız melek formatı değil. Melekler ancak günahsız olur. Fakat bütün insanlar günah işler. Günah işleyenlerin en hayırlısı tövbe edenlerdir buyurmuş, buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizler de ağzı dualı, başka insanların iyiliğini isteyen, imkan bulduğunda meşru dairede ihsanlarda bulunan, iyilikler yapan, zulümden uzak duran birer kaliteli karakter olabilirsek, bu mahiyetimizi parlatacağı için gördüğümüz rüyalara da sirayet edecektir ve inşallah e, Cennet levhalarını dahi görebileceğimiz nurani, bereketli rüyalar nasip olacaktır. Rüya konusunu burada bitiriyorum. Bundan sonraki e, konularda Allah nasip ederse tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın, duanızı esirgemeyin.